Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım çok iyisinizdir. Bizlere de soracak olursanız çok şükür bizler de çok iyiyiz. Bugün sizlerle birlikte BİM'e gidiyoruz. Bizim BİM'e beş Eylül'ün ürünleri erkenden gelmiş. Şahane yepyeni ürünler var. Sizlere hepsini göstereceğiz. Umarım keyifle izlediğiniz güzel bir video olur. En güncel indirim haberlerinden, en güzel mağaza, market, pazar turlarından ve erken aktüellerden ilk siz haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Böylelikle bildirim geldiği anda yeni ürünlerden, indirimli ürünlerden ilk siz haberdar olmuş olursunuz. Arkadaşlar çok güzel büyük bir aile olduk. Sizlerin destekleri bizler için çok değerli. Desteklerinizi esirgemeyin lütfen. Allah razı olsun hepinizden. Sizleri çok seviyoruz. O zaman videomuza geçelim. Bakalım neler neler gelecek. Keyifli seyirler.
Tenceresi gelmiş arkadaşlar. Bu da yirmi dört santim. Fiyatı da dört yüz doksan dokuz lira.
Yok, üç yüz doksan dokuz.
Ha, üç yüz doksan dokuz lira pardon.
O olta takımının fiyatıymış.
Hmm, ben yanlış söylemişim. üç yüz doksan dokuz lira bir fiyatı var.
Bir de bu indirimdeymiş bak. Şöyle üç yüz on dokuzdan üç yüz liraya düşüyor, evet.
İndirime girmiş değil mi?
yirmi lira bir indirim var yani.
Hmm, e, güzel.
Evet.
Baksana güzel bir tencere. Böyle gösterelim size. Derin. yirmi dört santim zaten söylemiştim. Şu tencerelerden gelecek arkadaşlar. Bir şöyle açık vaziyette bulduk bunu da. Ee, otuz iki santim.
dört yüz otuz dokuz lira. Hı hı. Bu da yine bir Kasım'ın ürünü dediğimiz gibi.
Şöyle erkenden bulduk. Böyle. Bak şöyle saksı çiçekler var. Şunları göstereyim size. Böyle çok güzel bir çiçek.
Bakayım şöyle alayım. Zeytinmiş bu.
Ha, zeytin. En sevdiğim çiçek. doksan dokuz yetmiş beş fiyatı da.
Ha.
Zeytin bak bizi simgeliyor.
Aynen.
Bizimki de zeytin yaprağı. Bu da zeytin. Bak bu daha yeşil bunun yaprağı. Daha gür. Ben bunu daha çok beğendim. Şurada bir çiçek daha var ama bu nedir bilmiyorum. Bu, bu da böyle bir çiçek.
Bilmem.
Bu da aynı fiyattır. doksan dokuz yetmiş beş. Böyle bir çerezlikler gelecek. Bunlar da yeni ürünlerden. Benanti'nin yedi parça çerezlik seti. Bunlar da altı parça şöyle.
Alayım şöyle. Altı parça böyle küçük, bir parça da büyük, değil mi?
Evet evet, onu da bir göstereyim size. Fiyatı da yeni heh, ürün, yeni ürünlerden.
Ürünlerden, yeni ürünlerden. Biz erkenden bulmuşken size gösterelim istedik. Bunun farklı desenleri de gelecek. Ama şimdilik bu desenleri gösterelim biz sizlere.
Biz bunu, evet bunlar
Bunları bulmuşken. Ay güzelmiş ha renkleri, çok hoş.
çok güzel. Bizim aldığımızdan daha da güzel.
Evet, bilseydik bunu, <laughs> bunu alırdık.
Şöyle bilseydik bunu alırdık.
Daha önceden almıştık.
Acele etmezdik.
Sizlerle de paylaşmıştık zaten aldığımız zaman.
Bunlar bu şekilde arkadaşlar.
Ben bunun bir e, resmini falan çekeyim. Bir de arkada bir birkaç model, bir tane daha model var. Onu da göstereyim şimdi.
Ha, bunlar seramik zaten bildiğiniz gibi.
Bunun bir resmini çekeyim. Markası da Benante.
Benante'nin bir ürünü.
Şöyle bu çerezliklerin farklı bir modeli daha var.
Bunları da size bir gösterelim. Benante'nin heh, Benante'nin bir ürünü.
O başka bir şeyin.
yedi parça seramik çerezlik.
Çerezlik. altı tane demin gösterdiğimiz gibi altı parçası bu şekilde küçük. Bir tane de büyük kasesi var.
Ha, dur bir bakalım, büyüğünü de göstereyim de şöyle.
Bak şu büyük kasesi de var. Bunlar da çok güzelmiş baksana.
Evet, ben bunları beğeniyorum ya. Güzel. Ama deminki daha güzeldi.
O deminki daha güzeldi, evet.
Evet. Şunu üstüne bir koy bakayım. Evet koy.
Hı.
Bak böyle göstereyim size. Şöyle iç içe geçmiş halde bu şekilde duruyor. Rakle'nin desenli meşrubat bardakları gelmiş. Bunlar da beş yüz on C C. Bak desenlerini şöyle teker teker göstereyim.
Şöyle çeşitli şeyleri var. Bak. Ha, uğur böcekli de varmış. Bu güzelmiş. Dur bak onların ben çeşitlerini göstereyim size. Bir de şurada şöyle bir desen var. Vazolu.
Hmm, güzelmiş bunlar, evet.
Hmm, çok tatlılar. Bunlar da güzeller yani. Başka var mı?
Yok, bu kadar.
Bu kadar değil mi? Şurada bir şey daha var. Bu da farklı. Buldum bak.
Evet, çok güzel.
Çeşit çeşit bardaklar gelmiş arkadaşlar. Şöyle bir de sarı var arkada. Arkalardan buluyorum ben.
Ha, arılı.
Arılı.
Kova, kovan falan var üstünde.
Hmm, kovanlı falan. Başka da yok herhalde. Dur bakayım daha var mı? Çeşitlerini, desenlerini göstereyim size. Bak şu da farklı.
Yok, bunu göstermiştim.
Hayır, bunu gösterdim. Çok böyle birbirine benziyor ya.
Hı hı.
Ha, güzel çeşitler gelmiş.
Şunlara bakalım.
Şunları bir de söyleyelim.
Evet, mutfak ürünleri yirmi dört buçuk.
yirmi dört buçuk lira. Şöyle gösterelim, fırçası var. Şöyle bir rende var. Hmm, şöyle yine rende. Ama bunun şeyi rengi farklı. Şöyle kesici var. Börek kesici. Şöyle spatula var. Şöyle rengi de var. Bak ne kadar güzel. Şunlara bayıldım ben.
Güzelmiş.
Lav'ın çay bardakları gelmiş. on iki adet. Şöyle bir bakalım ama çok güzel bak. Uygun da fiyatı.
Hı hı.
Bak şöyle.
altı kişilik on iki parça.
Çok da güzel. Lav'ın bir ürünü. Böyle bu şekilde.
Fiyatını da söyledik zaten, erkenden bulmuşken şöyle işte içini çekelim dedik. Lira. Hı hı.
Şunlar üçlü.
Üçlü.
Ne güzelmiş bunlar. Bayıldım bunlara. Şu sele vardı.
doksan dokuz lira.
otuz kilogram şeyi var. Hacmi var.
Bayağı yani büyük.
Büyük yani.
Şu on litre kapaklı leğenler altmış dokuz lira.
Bak bunlar da güzel ha. Bak şöyle kapatayım. Şöyle bak.
Güzelmiş.
Güzel güzel.
Evet, iki rengi var bir de.
Şöyle iki rengi var. Gayet de güzel.
Kaşıklıklar var. Bunlar da kırk iki buçuk liraymış. Bu mu?
Bunlar.
İki tane var mı kaşıklık? Bu da kaşıklık değil mi? Bu bıçaklık mı?
Ha, o bıçak.
Ha bu bu. Bu arkadaşlar bu.
Bunlar bunlar. Bunlar kırk iki buçuk. Bunlar güzel.
Onu.
Şöyle düzenleyici sepet var.
Hı.
Bu da otuz dokuz buçuk liraymış.
Hmm. Süzgeçleri söyle.
Maxi süzgeçler kırk iki buçuk lira.
Bak şunlar. Bunun ben farklı rengini aldım. Sizlerle de paylaşmıştım. Şunlar var. Ayakkabılıklar. Erkek için kalmış. Bak bayan için olanların hepsi bitmiş.
Evet, bitmiş.
Bunlar da kırk yedi buçuk lira. Kapağı nerede bunun? Ha, şöyle.
İçinde arkasındadır.
Ha, arkasında evet. Bu şekilde. Şöyle bir göstereyim ya. Şurada açığı var. Şöyle bak.
Hı.
Şöyle bak, görüntüsü böyle.
Güzelmiş.
Güzel güzel. Şöyle.
Şöyle telli ızgara var. seksen dokuz liraymış bu da.
Bu da güzelmiş. Baksana ne güzel. Balık kızart, et kızart. Şunlar var. Dantel görünümlü saksı on yedi buçuk lira. Yeni gelecek ürünlerden şöyle.
Şey bu.
Rendeli karıştırma kabı söyleyeyim.
Rende. Heh, aynen.
Ee, erkenden bulduk.
Erkenden bulduk bunu. Yeni gelecek ürün. Ee, yine dediğimiz gibi fiyatı yok ama biz bulduğumuz zaman mutlaka yazarız.
Aynen. Yazarız ya da söyleriz.
Şu, şuraya yazarız ya da söyleriz, tekrardan ekran yaparız.
Şöyle bak, şeyi de yirmi dört santimmiş.
Hı hı. dört nokta altı litre yazıyor bu arada.
Hı hı, bunu da bulduk erkenden.
Bu da çok böyle efektif güzel bir ürün.
Evet evet. Bizde bundan değişik modeli var, kullanıyoruz.
Aha.
Sizler de kullanıyor musunuz? Şöyle çıkartayım.
Ay bayıldım.
Bak şunun güzelliğine bakar mısınız?
Rengi de çok güzelmiş.
Şöyle.
Hah, oradan aç. Aynen.
Nasıl sert ya? Hah.
Evet tabii.
Şöyle bak.
Şöyle bir tane içinde kapağı var. Şöyle geri koyalım.
Rendesini takarsınız isterseniz.
Aynen, isterseniz kapağını takarsınız. İsterseniz bunu burayı açıp karıştırma kabı olarak kullanırsınız.
Hı hı.
İsterseniz rendelediğiniz ürünler direkt alttan çıksın diye şu rende kabını kullanırsınız.
Çok güzel.
Gayet de güzel. Bunu da erkenden bulmuşken sizlerle paylaştık. Bence çok hoş bir ürün ve bayağı da yani kullanılır.
Aynen. Bence şöyle bak, Kumtel'in elektrikli düdüklü tenceresi var arkadaşlar. beş nokta yedi litreymiş. Bu da yeni gelecek ürünlerden. Bunu da erkenden bulduk. Otomatik pişirmeymiş. Bunu kullanan var mı? Eğer kullanıyorsanız lütfen yorumlara bekliyoruz arkadaşlar. Ben de almayı düşünüyorum. Bütün arkadaşlarımıza fikir olur. Yani bunu da erkenden bulduk. Fiyatını zaten yeni ürün olduğu için fiyat yok. Bulunca altına yazarız ya da söyleriz size tek.
Hı hı.
Şöyle bir tane fanus bulduk. Kek kalıbı, kek fanusu. E, iki yüz seksen yazıyor. yüz kırk beş milim. doksan dokuz liraymış bu da. Hemen bulduk bunu da. Güzelmiş ha. Dur bakayım. Şöyle al. Boyutları falan da güzel. Yuvarlak. Tam kaşık bıçak seti var arkadaşlar. Emsa'nın otuz parça bin yedi yüz doksan dokuz liraymış. Şuna da bir bakalım. Şöyle bir kapağını açayım. Pardon. Şöyle göstereyim. Çok da kaliteli Emsa'nın, baksana. Şöyle bıçakları var.
Şöyle yemek çatalı, tatlı kaşık, tatlı çatalı, çay kaşıkları
Böyle yeni gelecek ürünlerden, yeni yani gelecek haftanın ürünlerinden altılı uzun gold tatlı kaşığını da bulduk. Bunun fiyatı üç yüz T L. Şöyle size gösterelim. Modellerini ben çok sevdim, çok beğendim. Yani siz ne düşünüyorsunuz? Şöyle uzun ince güzel bir tatlı kaşığı. Kenarlarında da şöyle şeyler var bak, çarmlar. Ee, karpuz, çilek, kiraz. Ay bunlar çok hoşmuş ya. Bak bunları erkenden bulmamız çok iyi oldu.
da bulduk arkadaşlar. yirmi altı santim granit döküm kek kalıbı. Fiyatını da söyleyelim.
üç yüz elli lira.
Kendini de bir gösterelim size, bakalım nasılmış. Şöyle açayım.
Erkenden bulduk bunu da.
Bunu da erkenden bulduk. Şöyle ben size göstereyim. Bak şöyle garanti belgesi de var. Şöyle. Çok da güzeller. Bak.
Şu garanti belgesini şimdi şöyle bir alayım.
Hmm, bak.
Şöyle göstereyim.
E, Ambos'un e, tenceresi geliyor. Paslanmaz çelik basık tenceresi de geliyor. Bunu da erkenden bulduk. yirmi dört santimmiş bu. Fiyatı yedi yüz, yedi yüz lira.
yedi yüz lira.
Bir de şöyle şekline bakalım nasılmış. Şöyle ben sizler için açayım. Çok güzel ürünler bulduk arkadaşlar.
Çok sizlerle paylaşıyoruz. Yakından gösteriyoruz.
Şöyle.
Bence çok güzel görünüyor bunlar. Çelik yani.
Oo, şahane. Bak.
Evet.
Aslında bize de lazım böyle güzel bir çelik tencere.
yirmi dört santim aslında küçük de değil yani.
İyi iyi.
Şey. Güzel yani.
Güzel güzel. Baksana şunun güzelliğine.
Aa, bir şey diyeyim mi? Çok iyi bu.
Şöyle bak.
Şöyle göstereyim sizinle paylaşayım.
Yeni ürünlerden bu da çelik tencere. Gördüğünüz gibi Ambos'un e, paslanmaz çelik derin tenceresi. Bu da derin tencere, tencere yirmi ikiye on bir santim ölçüleri var. Bunu hı, böyle çok güzel tencereler.
Bunun da fiyatı yine aynı yedi yüz T L'ymiş.
Bayıldım bunlara. Belki de alırım bir tane. Çok güzel. Eğer bilmiyorum artık. Bakalım. Alıp alabilirsem.
Yani çok güzel bence de bu ürünler.
Aynen. Güzel güzel. Ben de çok beğendim.
Şahane.
Şöyle hemen göstereyim size. Al şöyle, ağır da bayağı kaliteli, biliyor musun?
Aldım. Aldım. Bence de.
Hı.
Bu markayı kullanan var mı?
Kullanan var mı? Memnun musunuz? Hani ben de almayı düşünüyorum da alayım mı?
Heh, tut şöyle.
Siz ne düşün, sizler ne düşünüyorsunuz? Hani bana bir fikir verirseniz memnun olurum. Herkese de bir fikir olur. Bak çok güzel ama. Bu da Ambos'un sahanı gelmiş. Döküm, döküm sahan yirmi santim. Bunun fiyatı neydi?
üç yüz elli.
üç yüz elli fiyatı var. Ha, güzel.
Dur bakayım. Şunu şöyle bir koyalım.
Şunu şöyle koyayım. Bu da çok güzel bu sahan.
Da gelmiş. on sekiz santim papilla.
Böyle. Bunların fiyatı da yüz kırk dokuz lira. Şöyle.
Şimdi çay seti var arkadaşlar. on iki parça. Fiyatı da üç yüz doksan dokuz lira. Şunlara bir bakalım. Bak ne güzel bardaklar. Şöyle bak.
Güzelmiş bunlar.
Güzel güzel. Benim de hoşuma gitti. Ne kadar güzel. Şık duruyor. Bak şeyler var. Ee, katlanabilir naş kafalar. kırk dokuz buçuk lira bunlar da. Şöyle. Poşetin içinde. Şöyle bir bakayım ben ona ya. Poşetten anlaşılmıyor. Bir dakika şuradan açayım.
Ben de o sırada şu şeylerle çay bardağını göstereyim. Paşa Bahçe'nin altılı. yüz yirmi dokuz liraymış bu.
Heh. Şu. Bak şöyle.
Güzelmiş.
Böyle daha net güzel anlaşılıyor. Evet güzel.
Şu yağdanlığı da söyleyeyim bari, bir tane kalmış.
Hmm, o da güzel.
Çıkmıyor.
Bak bak.
Heh. yedi yüz elli C C otuz dokuz buçuk liraymış bu da. Bak böyle göstereyim.
Aa, o da güzelmiş. Yağdanlık versen bana.
Şunlar var. Bunları da söyleyelim. Dondurma tatlı kasesi üçlü seksen dokuz lira.
Şöyle bir bakalım. Ay, bunlar da çok güzelmiş. Baksana modellerine bayıldım.
Aynı markanın espresso fincanı var. Altılı do-, doksan C C'ymiş. Tanesi seksen dokuz lira. İyi, altı tanesi seksen dokuz lira.
Tamam, bir de buna bakalım. Şöyle. Bak şöyle. Şu sapına bak. Değişik bu şekilde.
Güzelmiş.
Güzel. Hisar'ın şeyi var arkadaşlar.
Çatal, kaşık, bıçak takımı değil mi?
Çatal. Hı. Kaç parçaymış? otuz parça. bin altı yüz doksan lira. Bak şöyle. Gayet de güzel. Şuradan görünüyor. Bu şekilde. Bunun da fiyatı böyle. Fiyatı yüz doksan dokuz lira. Şöyle bir bakalım bakayım. Büyüğü ne kadar? Bunlar güzelmiş ama bak.
Evet.
Çerezlik. Bir saniye. Şöyle. Bir şu büyüğünü göstermek istiyorum da. Bak şu.
Hmm, çok güzelmiş.
Hmm, güzel güzel.
Pasta tabağı var.
Tamam, bunlara da bir bakalım.
yüz kırk dokuz liraymış dört tanesinin fiyatı.
Hmm, ne güzelmiş bunlar. Şunların güzelliğine bak. dört adet var değil mi?
Hı hı.
İyi.
Cam.
Cam.
Bunu da göstermiş olalım.
Güzelmiş. Nereden aldın sen bunu?
Buradan ayakkabılığı varmış.
Şöyle zambağın ayakkabılığı varmış. dört katlı. Fiyatı da yüz kırk dokuz lira. Böyle lav var. Ay pardon. Lav renkli çay seti var. on iki parça. Fiyatı da
iki yüz yetmiş dokuz liraymış.
aa, güzelmiş ama bak renkleri. Lav ürününün bir şeyi, modeli.
Hı hı.
Şöyle bir gösterelim.
Lila, lila renginde. Nereden fiyatını ilk önce söyleyeyim. on dokuz buçuk liraymış. Bu da şöyle güzel bir saklama kabı. dört yüz milim miydi?
Evet, dört yüz mililitre.
Hah, dört yüz milimetre.
Şöyle şu tarafını da göstereyim size.
Bu da ye-, ha, yeni ürünlerden.
Markasını da görün. Hı hı.
Bak ne güzel.
Şu çırpıcı seti de gösterelim. İkili yirmi dört doksanmış.
Hmm, şunlar.
Çok tatlı değil mi?
Çok tatlı. Mini minnacık. Bayağı güzelmiş.
Yeşillik saklama kabıymış.
bin yedi yüz milimmiş ölçüsü de.
Fiyatı da seksen dokuz lira. Bunu da erkenden bulduk sizler için.
Bak.
Vip Ahmet'inmiş bu arada. Markasını da söyleyelim.
Aa, Vip Ahmet'in ürünü. Güzel oluyor bunlar. Erkenden bulduk. Bizim BİM'e erkenden gelmiş. E, rendeli karıştırma kabı dört parça dört yüz doksan dokuz liraymış bu. Şöyle. Böyle.
Bunu biz size gösterelim.
Şöyle gösterelim. Parçaları da içinde zaten.
Hı hı.
Şöyle iki parça daha var. Dört parça top.
Akasya e, sunumluk çeşitleri gelmiş. Mesela bu yirmi beş santim, on dört santim, yedi santim. Şöyle ayakları var. E, yüz yetmiş dokuz lira bu.
Ha, çok güzelmiş. Baksana çok tatlı. Şöyle bir tane de havan bulduk arkadaşlar. Bunun fiyatı da yüz, heh, yüz yirmi dokuz lira.
yüz yirmi dokuz lira.
Şöyle şeyin içinde şimdi şöyle görüyorsunuz zaten.
Tamam, şunları gösterelim.
Açmayayım değil mi? Gerek yok.
Yok canım.
Şöyle.
Şöyle şunlar var. Bunlar da yüz elli dokuz liraymış. Sunum tabakları.
Şu da var bir tane. Bu da yüz elli dokuz değil mi?
Yok, o kesme tahtası.
Hı.
O yüz altmış dokuz lira.
Bu, ha. Ölçüleri de otuz iki çarpı yirmi beş on bir buçuk yazıyor.
Tamam, onu da koyalım şöyle. Onu alayım, ben resmini çekeceğim. Şu bir de var. Uzun kesme tahtası. Bu da yüz altmış dokuz liraymış. Dur bunu da göstereceğim.
Aa, onu çok güzelmiş o.
Bu kemana mı benziyor? Bir değişik bir şey.
Evet evet, kemana benziyor. Şöyle. Şöyle <clears throat> Benante'nin se-, seramik kahvaltı seti gelmiş, on iki parça.
altı yüz yirmi dokuz T L.
Bunlara bir bakalım. Şöyle göstereyim ben size. Şu tabak bak çok güzel. Bunlar da böyle yeni gelmiş. Şahane tabaklar baksana. Şöyle koyayım. Bir tane de şundan koyayım. Şöyle. on iki parçayı söyledim değil mi? Bir de şu. Şunlardan da var. Bak. Şunlardan iki tane var. Şunlar bu şekilde. İkili bahar, baharatlık seti de var. yüz seksen dokuz liraymış bunlar da. Bir bakalım bakayım nasılmış. Ha, şöyle.
Bunların şöyle kaşıkları da var.
Şöyle ikili seramik tabak var, iki yüz otuz dokuz lira bu da.
Bunlar da çok güzel bak. Derin, gayet güzel seramik.
Şöyle fincan takımı gelmiş Güral Porselen'in dört yüz altmış lira bu da.
Buna da bir bakalım. Bakayım nasılmış. Kaç adet var içinde. Şöyle bir tanesini göstereyim ben size. altı tane var. altı, on iki parça sanırsam. Evet.
Hmm, değişik bir fincan bu, baksana.
Çok güzel. Bak bu farklı bir yuvarlak. Şöyle
Şöyle erzak kapları gelmiş doksan dokuz lira.
çizgi gravürlü erzak kapları. Bak ne kadar güzel. Şöyle bambu kapaklı. Gayet de güzel ürünler. Şöyle dikdörtgen e, saklama kapları var. İkili. yetmiş dokuz liraymış bunlar da.
Tamam, hepsini açmayalım, böyle gösterelim.
Böyle mi gösterelim?
Evet.
Tamam. Şöyle iki çeşit gelmiş. İkili. Bu şekilde.
Şu süzgeç ne kadarmış? Çelik süzgeç.
Aa, o da güzelmiş. O da iki yüz kırk dokuz lira. Kaç santim o? yirmi dört mü?
Hı hı.
yirmi dört santim şeyi var. Ölçüsü var.
Kelepçeli kek kalıbı.
O indirime girmiş ha. Ee, iki yüz liradan yüz kırk sekiz liraya inmiş. üç parçaymış bu. Şöyle Benante'nin çay tabağı var. Altılı porselen. Bunu bakalım. Fiyatı iki yüz otuz dokuz lira. Bir bakalım mı buna?
Bakalım.
Nasılmış? Bak güzel çay tabakları var. Ay bunlar hep ben bunlardan almak istemişimdir. Bir bunları almadım. Belki bunları da alırım. Bak çok güzeller. Porselen. Şöyle erkek büyük beden pike şortlar gel- gelecek. Bunlar da yeni gelecek ürünlerden. Fiyatı iki yüz yirmi dokuz.
iki yüz yirmi dokuz.
Güzel bunlar ha. Hoşuma gitti. Bir de şöyle erkek kesik, kesik elyaf pike şort var. Bak farklı. Bunun fiyatı da aynı. Şöyle modelleri farklı. Şu şöyle.
Şöyle cam, cam ürünler var. Tek fiyat yirmi beş liraymış bunlar da.
Bu kaç mı? Olmadı alalım fiyat. Olur mu? Bir bakalım bakayım ya. Ama emin Modeli.
Bunların hepsi yirmi beş liraymış.
Ben bir bakayım şöyle.
Şöyle yapışkanlı banyo aksesuarları var. yüz yetmiş dokuz liraymış.
Tamam, bunlara da bir bakalım. Şöyle.
Okyanus Home'un.
Şöyle var. Bir sürü şeyler var ya.
Hı hı.
Bak bunlar hep yeni gelmiş. Okyanus Home'un yapışkanlı banyo aksesuarları. Güzelmiş. Bak, çıkartayım mı poşetten?
Başka var mı? Yok değil mi?
Poşetten çıkartayım mı?
Olur. Çıkartabilirsen olur.
Şöyle çıkar şöyle.
Ben de şu bardakları söyleyeyim mesela onu çıkartırken. Tokyo su bardağı var. Üçlü altmış dokuz lira bu şekilde. iki yüz yetmiş cc. Büyükleri de yetmiş dokuz lira mı? Evet. Şöyle.
Bak şu cam saklama kapları bin üç yüz elli cc yetmiş dokuz liraymış. Şunu da söyleyelim mi? yüz kırk dokuz lira cam ayaklı kase.
Söyleyelim.
yirmi dört, yirmi dört santim.
Ha? Bakalım ona. Çünkü siyahı var evde. Bir de beyaz olsun. Beyaz çabuk şey yapar ama olsun. Bak şu çok güzel. Modeli, boyutları çok. Bunlar banyo aksesuarları. Bu şey sanırsam tuvalet tuvalet kağıtlı.
Hı hı. Tuvalet kağıtlı.
Hı hı.
Bak bu çizgi gravürlü erzak kabı da yetmiş beş liraymış. sekiz yüz mililitre.
Böyle Colarina'nın saklama kapları var. yedi yüz yirmi cc.
elli dokuz T L.
elli dokuz lira. Ha, güzelmiş bunlar.
Şunları gördün mü? Üçlü seksen dokuz lira.
Bunlar da Colarina'nın kaç? Ha, üçlü seksen dokuz lira.
Hı hı.
Bunların boyutları da böyle.
Tamamdır, bırakalım onu şimdi.
iki yüz cc. Şöyle kavanozlar var.
kırk dokuz T L bunlar da.
iki yüz doksan cc Lav'ın. Güzel ama bu kavanozlar bak. Şöyle bak muffin kalıpları var.
on ikili.
yüz doksandan yüz ona inmiş. Şöyle bir bakalım.
Kamp sandalyesi de üç bin, üç bin beş yüz liraymış bak bu.
Şöyle çok güzel, güzel bir kase gelmiş derin. Şöyle rimli, altın rimli. Fiyatı yüz elli T L. Derin kase. Kaç santim bu? Bayağı derin.
yirmi beş.
Heh, yirmi beş santim. Bu da böyle yeni gelecek ürünler. Molinella'nın çift kişilik lastikli çarşafı da geliyor. Ölçüleri yüz altmışa iki yüz yirmi beş santim. Bunlar da yeni gelecek ürünlerden. Şöyle ekoseli bir güzel bir çarşaf. İlk defa görüyorum bunu ben BİM'de.
yüz altmış dokuz lira.
yüz altmış dokuz lira bir fiyatı var ama çok güzel. Farklı renkleri varsa söyleriz. Şimdilik bu renkler gelmiş.
Şunları gösterelim. Masa örtüleri.
Bunlar da yüz kırka yüz kırk. Fiyatları ne bunların?
yetmiş dokuz.
yetmiş dokuz. Bak şöyle farklı renkleri de bulunuyor. Bir de siyah var. Bak şöyle. Ne güzel renkleri var değil mi? Bir saniye şöyle. Üçünü de koyayım, çok mu oldu?
Yo, iyi böyle.
Molinella, Molinella'nın ikili yastık kılıfları var. Bunların fiyatları yazmıyor ama ikili e, iki adet var içinde. elliye yetmiş. Şöyle bir tane desenli var. Bir de düz, düz şeyler var. Şöyle düz olarak bir sarı, bir de krem rengi. Gayet güzel kılıflar. Şöyle Molinella'nın çift kişilik nevresim seti de geliyor. Bunların fiyatı da dört yüz kırk dokuz lira. Şöyle iki yüze iki yüz yirmi ölçüleri. yüzde yetmiş pamuk, yüzde otuz polyester. İki tane de yastık kılıfı var. Ama güzel bak bunlar. Şöyle üçlü yok. Şöyle bölmeli organizer var. beş litrelik. yüz dokuz liraymış bunun fiyatı. Şöyle bir bakalım. Aa, çok güzel. Şöyle bölmeli. Onun bir büyüğü de var. Dur ona bakalım.
Şunlar. Şu kaç litreymiş?
iki yüz yirmi dokuz T L on altı litre.
Bu da güzel ha. Bak her şeyi toparlar. Şöyle buna da bir bakalım. Çok güzel organize. Dönmeli olması da güzel. Şöyle bardaklar gelmiş BİM'e, ne kadar tatlı. Bunların fiyatları ne kadar? Kupa.
yirmi beş.
Şöyle saplı kupalar. Çok güzel. Su içilir, meşrubat içilir. Şöyle Blessing Love'ın şöyle e, cam dondurma tatlı kaseleri de gelmiş. iki yüz elli cc.
Üçlü.
Üçlü. Bunu da bir gösterelim. Fiyatı yüz yirmi dokuz lira. Şöyle bir modellerini göstereyim size. Bak ne kadar güzel, gördün mü? Modelleri harika. Şöyle bak, e, banyo şeyleri var. Kaydırmazlar.